Selamlar dostlar, Cebine Kripto kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Ping Network'ten bahsedeceğim. Ping Network şu an X'te 54.000 takipçileri var. Güzel bir DePIN projesi ve erken aşamada airdrop yapacakları onaylandı. Ancak ne kadarlık bir airdrop yapacaklar bu henüz belli değil. Ping Network Android, iOS ve Chrome eklentisi üzerinden çalıştırabilirsiniz. Şimdi ben sizlere mobilden nasıl çalıştıracağınızı anlatacağım. Play Store'a geliyorsunuz. Buradan Ping Network aratıyorsunuz. Bu uygulamayı indiriyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey var. 3 sezondan oluşuyor bu airdrop. Birinci sezondaki amaçları 1 milyar puana ulaşmak. İkinci sezon ve üçüncü sezon, birinci sezondaki amaçları 1 milyar puana ulaşmak. Benim tahminimce 3. sezon sonunda airdroplarını yapacaklar. VPN mantığında işliyor. Arkadaşlarınızı davet ederek, onlara kendi referans kodlarınızı vererek daha fazla puan kazanabilirsiniz. Buradan Tap to Contact diyerek kazıma, farma başlıyor. Her 10 dakikada bir size 1 puan veriliyor. Gördüğünüz gibi benim şu an 217 puanım var. Şimdi bana soracak olursanız eğer katılmaya değer mi? Değer. Çünkü hem maliyetsiz, eforsuz ve erken aşamada biliyorsunuz ki DePIN projeleri erken katılımda büyük kazançlar sağlayabilir. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Airdrop'un linkini açıklamaya koyarım. Büyük ihtimalle de Ping Network airdrop yaptıktan sonra Solana ağında çıkacağını düşünüyorum. Çünkü X'te açıklamalarında Solana'yı etiketlemişler. Büyük ihtimalle Solana ağında çıkacak. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi güzel bir DePIN projesi, maliyetsiz, eforsuz, sadece VPN'inizi açık tutarak her 10 dakikada bir puan kazanıyorsunuz ve arkadaşlarınızı davet ederek daha fazla puan kazanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.